Bu hal ne?
Ne var halimde?
Ne bileyim böyle makyaj olayını biraz abartmamış mıyız? Ha sanki?
Ne olacak ya? Annen de yapıyor aynısını. Çok güzel olmuş.
İyi akşamlar.
Vay kardeşime bak. Artist mübarek be. Gel lan buraya.
Ya abartma abi, abartma ya.
Hadi hadi.
Ya çektim takımı çıktım işte.
Yok yok güzel olmuş, şahane olmuş.
Sizi böyle görmek ne kadar güzel. Etle tırnak birbirinden ayrılmaz. Aferin size.
Ferit, Eltim nerede?
Eltin hazırlanıyor. Lise buluşmasına gideceğiz. Heh geldi bile.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İkinize de maşallah be.
Ben hazırım canım. Arkadaşlarımla tanışacağım için çok heyecanlıyım.
O zaman bize müsaade. Size afiyet olsun.
İyi eğlenceler olun.
Sağ ol baba.
Ayşe Hanım, bir dakika. Gerçekten çok güzel olmuşsunuz. Maşallah.
Teşekkür ederim.
Ama bir eksiğiniz var.
Anneciğim, ters bir şey söyleyeceksen ne yeri ne zamanı.
Kezban. Müsaade ederseniz elbisenizi tamamlasın. Siz bir sancakzade gelinsiniz. İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Sağ ol anne.
Babaannemin kafasına taş falan mı düştü anne?
Kezban, çorba servisini yapabilirsin.
Sevdiğin gibi bol tarçınlı yaptım.
Hüseyin.
Ha.
Hande'yi gördün mü Hüseyin?
Dışarı çıktı.
Dışarı mı çıktı? Nereye gitti peki?
Ya mezun olduğu liseden her sene yaptığı şeysi varmış ya. Oraya gitti. Ya Zümrüt, kızımız bir güzel giyinmiş. O kadar güzel süslenmişti ki keşke görseydin. Of çok şükür. Kızımız bunu da atlattı.
Atlattı mı? Ya adam sen beni deli mi edeceksin ya? Kör müsün? Nerede yaşıyorsun sen? Anlamıyor musun Hande'nin niyetini?
Ya ne bağırıyorsun Allah aşkına ya? Ne niyeti ya?
Düşün bakalım. Düşün Hande niye bu kadar süslendi püslendi gitti bu geceye acaba? Çünkü Ferit'e yakın durmak istiyor. Azade'nin de Ferit'in de dibinden ayrılmıyor senin kızın. Of!
Ya ne of Allah aşkına ya? Azade'nin dibinden ayrılmayan aslında sensin ya. Hayır yalansa yalan de bana ya. Yıllardır Azade için yapmadığın şey kalmadı ya. Baktım başaramıyorsun. Kızımı ortaya koydun. Ya Zümrüt, senin kızgınlığın bana değil, kendine. Ya senden çok rica ediyorum. Ne olursun hıncını almak için beni ya da kızımı kullanma.
Yeter be Hüseyin, yeter. Benim kimseden hınç aldım falan yok. Lafını bil de konuş.
Zümrüt Hanım, Azade seni vakıf işinde bile kullanıyor. Sen de o başkan olsun diye elinden geleni yapıyorsun, çırpınıyorsun. Görmüyor muyum? Kör müyüm ben? Tabii doğruları söyledim, yaramadı değil mi?
O ne biçim elbise öyle ya? Düğünde ortada bırakılan o değilmiş gibi sanki. Duydum sizi. Yıllar geçti, büyüdük, hiç değişmiyorsunuz. Ne oldu sizin hayatınızda her şey süt liman mı gidiyor? Neyse siz konuşmaya devam edin. Nasıl olsa küçük insanlar konuşur, büyük insanlar <laughs> konuşulur. Ne oldu ya? Kaldınız öyle, şaka yapıyorum. Gençler ben çok özledim hepinizi. Eğleniyor muyuz bu gece?
Biz de seni özledik. Güzellik, eğleniyoruz tabii ki.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Canım.
Selam. Ne haber? Hayırdır ya siz el ele falan?
Ya biz Yaman'la deneyelim dedik. Yaman kendine temiz bir sayfa açmak istiyormuş.
Temiz.
Yaman.
Ne haber?
İyi. Tebrik ederim. Kendine temiz bir sayfa açmışsın.
Sağ ol. Canım bir şeyler içiyor musun?
Beraber karar verelim.
Çok tatlısınız.
Ya aman be Bediye. Bir şey de doğru yap ya.
Bediye, gülüm. Ne oldu? Bir gel bakayım. Gel bakayım. Tamam. Sakin ol gülüm. Yok bir şey. Ne oldu? Kurban. Ağlama Bediye. Tamam. Bediye yapma ne olur. Ağlama gülüm. Ağlama tamam. Yapma. Yapma ne olur. Bak beni de üzüyorsun. Bediye ağlama. Yapma gülüm. Geçti, geçti.
E hadi. Biraz gülsen ölmezsin bence.
Öyle nasıl güzel mi? Ha?
Değil.
Hiç öyle bakma bana. Yani burada olmayı da bu topukların üstünde durmayı da ben istemedim.
Ben sana bir şal, bir battaniye, bir de baston alayım bence. Ne dersin?
Nedenmiş?
E yaşlı hanımlar gibi söylenip duruyorsun.
Hiç komik değil.
Gülüyorsun ama.
Gülmüyorum.
İyi misin? O kadar istemedin ki gelmeyi, elin ayağın tutmuyor. Gel şu gecenin keyfini çıkaralım. Şu yüzün gülsün biraz. Yap. Oo gençler iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Murat ne haber? Merhaba.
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 Merhaba, hoş geldin Ferit.
Merhaba, merhaba Meral. Kardeşim ne haber? İyidir vallahi sağ ol. Okan.
Merhabalar. Demek meşhur gelin sensin Ayşe.
Merhaba, teşekkür ederim.
Tebrik ederim Ferit'ciğim.
Teşekkür ederim Eylemciğim, sağ ol.
Merhabalar. O gün yine kalamadık, kusura bakmayınız.
Merhaba.
Sağ ol Meral'cim, sağ ol.
Geldi seninki.
Seninki de bize bakıyor. Yalnız bırakma yazık, git yanına.
Allah mesut etsin kardeşim, yakışmışsınız.
Eyvallah kardeşim.
Merhaba.
Merhaba.
Aslında biz çok farklıyız.
Zıt kutuplar birbirini çekerler sevgilim, değil mi?
Harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz. Ne yaptınız görüşmeyeli?
Operasyon tamam.
Bir tanesini Atakan.
30 yılı çoktan devirdik senle. Bunca zaman sonra sadece sessizliği paylaşmak ne acı verici değil mi karı koca için?
Suskunluklar daha gürültülü bu konakta. Ama sen duymuyorsun. Sessiz kalmayı bir denesen herkes duyacaksın.
Sen etliye sütlüye karışmadığın için yıllardır senin yerine de konuşmak zorunda kaldım Adnan. Aman Adnan'ın keyfi bozulmasın. Azade her şeyle ilgilenir, her şeyi halleder. Madem dinleyen tarafsın. Ferit bir şeylere kırgın, Sinan isyanlarda. Özoğullarının feryadını duyabiliyor musun sen? Tek bildiğin susmak. Gizlimiz saklımız da kalmadı artık. Buyur gel Vedia.
Azade.
Zamansız geldim galiba.
Evet, her zamanki gibi.
Azade lütfen.
Helva kavurmuştum. Size de ikram etmek istedim. Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Ne helvası bu saatte Vedia?
Ölmüşlerim için Azade. Hayır duanı almak için. Aldım çok şükür.
Geçmişlerinin ruhuna değsin.
Hoşuna gidiyor değil mi? İnsanları ezmek.
Aramızdaki fark ne biliyor musun Adnan? Sen göstermeden eziyorsun. Ben her şeyi açık oynuyorum. Beni bu yüzden sevmiyor musun zaten?
Sen kendini o kadar çok sevdin ki başkalarına sıra gelmedi bile. Azade'nin kuralları, Azade'nin yemekleri, Azade'nin sağlığı, Azade'nin uykusu, çocukları, gelinleri, konağı. Dünya senin etrafında dönüyor değil mi?
Seni sevip sevmediğimi merak ediyor musun Azade? Seni sevmiyorum. Ben seni sevemiyorum. Sevemiyorum.
Evet Hüseyin Efendi. Bakalım ne işler çeviriyorsun. Hadi bakalım.
Sinan. Bak sana ne aldım.
Ne o?
Hediye.
İstemez sağ ol.
Sinan yapma ama böyle. Bak her insan patlayabilir, hata yapabilir.
Tamam sağ ol.
Ver kolunu. Takalım. Bakalım yakışacak mı? Ver kolunu. Bakayım. Ay çok yakıştı. Sinan. Sen beni seviyor musun?
Saçma sapan soru nereden çıktı şimdi ya? Allah Allah.
Ay seviyor musun, sevmiyor musun? Bir cevap vereceksin ya.
Tamam seviyorum, hadi sırnaşma. Git hadi seviyorum.
Sinan, vallahi bugün attım kendimi dışarı. Ha, baktım herkes geziyor, tozuyor. Dedim Leman, senin başın kel mi? Yeter dedim. Yalnız söyleyeyim birazcık annen kızdı. Sonra bir de Müge'nin okuluna gittim onu almaya. Sınıfına yeni bir çocuk gelmiş, Almancı.
Almancı mı? Dönmüşler mi? Burada mı yaşıyorlarmış? Kalacaklar mıymış?
Evet canım, geri dönmüşler.
Kim dönmüş?
Yani çocuk dönmüş. Buralıymış da.
Ha. Ne diyorsun sen ya? Saçma sapan konuşuyorsun vır vır vır. Hadi işim var benim.
Niye? Niye sen çalış. Ben zaten şey ederim, ben konuyu takip ederim. Sen çalış, rahat ol.
Zor olmadı mı Antep'te?
Yani zor oldu biraz ama alıştım artık.
Daha önce nerede yaşıyordun?
Hep İstanbul'da yaşadım.
İstanbul'da. Orada mı tanıştınız?
Evet, orada tanıştık. Çapraz sorguya mı çekiliyorum şu anda? Başım döndü.
Ayşe'cim bir anda çıktın geldin. Yani Ferit'in hayatındaki aşk olduğunu öğrendik. O kadar da soralım değil mi? Haksız mıyım Ferit?
Haklısınız, haklısınız. Hayatım ben sana söyleyeyim. Bunlar bizi çiğ çiğ yer. O yüzden ne yapalım? Alttan alalım.
Fazla temasa gerek yok.
Benimki biraz değişik.
İçip içip dağıtacağım diyorsun ha?
Hazarımı kapatma. Şunun aynısından getirsene bir tane.
Yaman. Hande'yi durdurmamız lazım. Fena dağıtacak.
Kalp Yarası ATV'de.